Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Dünkü videoda hatırlarsanız dört saatlik bazda bir ayı bayrağı oluşma ihtimalini konuşmuştuk. Dün çok sert hacimli bir mum gelmişti ve bu mumdan sonra bu mumun çok hacimli bir şekilde gelmesinden dolayı burada bir ayı bayrağı oluşma ihtimalini konuşuyorduk. Fakat bu sert düşüşten sonra eğer ki ayı bayrağı oluşacaksa burada da bir yükselen kama görmemiz lazım diye söylemiştim arkadaşlar sizlere. Ve şu anda grafiğe baktığımız zaman da e, yükselen kamayı oluşturuyor gibi gözüküyor Bitcoin. E, ne yazık ki böyle bir görüntü var. Ve bu kamanın daralım noktası da ortalama olarak dört saatlik bazda bulutun alt noktasına değdiği yerler diyebiliriz. Yani e, pazar günü akşama doğru gibi bir vakitlere geliyor. Zaman olarak da aslında bir pazar geri çekilmesi e, senaryosuna uyuyor diyebiliriz şu anda. dört saatlik bazda böyle bir görüntü var. Fakat dünkü videonun altına gelen yorumları okuduğum zaman bir arkadaşımız şey demiş. İşte tüm analistler otuz yedi bin otuz sekiz bin dolar bandını konuşuyor. otuz sekiz bin dolar bandını dile getiriyorlar. E, bu yüzden bence gelme ihtimali düşük diye bir yorum yapmış. E, bence bu mantık doğru arkadaşlar. E, genelde bu piyasada çoğunluğun beklediği olay olmuyor. Genelde çoğunluk terste kalıyor ama dört saatlik bazda böyle bir durum var. E, dikkat ettiyseniz zaten son zamanlarda videolar biraz geç saatlere e, kalıyor arkadaşlar. Yani çok fazla piyasada insanlar ne konuşuyor, genel olarak beklenti ne? E, bunu çok fazla bilmiyorum, bakamıyorum. Ama genel olarak piyasada herkes otuz yedi bin dolar bandını bekliyorsa ya otuz yedi bin dolar bandı gelmez ya da çok daha aşağıları gelir. Yani ben bu zamana kadar böyle gördüm açıkçası. Ama şu anda bunları bir kenara bırakıp sadece grafiğe bakacak olursak arkadaşlar dört saatlik bazda hala burada bir ayı bayrağı riski var. Şu anda Bitcoin sert düşüşten sonra bir yükselen kama yapıyor olabilir. Bu kama da bu şekilde muhtemelen daralacak diye düşünüyorum. Ve buluta değme zamanlarımız da pazar günü böyle akşama doğru gibi saatlere denk geliyor. Hatta siz de kendiniz burada aşağıdan e, saate bakarak da bunu teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Kırılımlar için de aşağıdan ve yukarıdan gelen trend noktaları takip edilebilir diye düşünüyorum. Normalde ben e, çok fazla formasyon üzerinden analiz yapmayı sevmiyorum. Çünkü formasyon denilen olay aslında tamamen tamamen bir ihtimalden ibaret arkadaşlar. Ve genelde ayı bayrağında da, ayı bayrağı oluşumunda da aşağıya doğru kırılma ihtimalini daha yüksek derler. Yani normalde ben çok fazla formasyon üzerinden analiz yapmayı sevmiyorum ama şu anda başka söyleyecek bir şey yok.
Şu anda dört saatlik bazda durum bu şekilde. E, günlük baza geçecek olursak günlük bazda e, benim sizlere daha önce yaptığım bir analiz vardı hatırlarsınız arkadaşlar. Onda da dedim ki e, buradan F E D toplantısından sonra gelen harekette e, işte bu civarda bu hareketin retest olduğunu düşünen çok ciddi bir grup var. E, bu gruba bu hareketin bir retest olduğunu inandırmak için e, buradan bir düşüş gelecek. E, hatta zaten burada çok ciddi bir satıcı grubu olduğundan dolayı burası zaten ciddi bir direnç noktasıydı. Ama buradan e, piyasayı böyle aşağıya doğru sarkıtıp bak bu bir retestmiş, daha dipler geliyor deyip e, o dipler gelmeden yukarıya çevirme şeklinde bir analiz yapmıştım hatırlarsanız arkadaşlar. E, bundan iki üç gün önce olması lazım. Bu senaryoya aslında hala günlüğe baktığım zaman acaba olabilir mi diyorum. E, çünkü şu anda günlük bazdaki mum da bence fena değil. Tabii bunun kapanışı gece saat üçte gelecek. Ama o zamanlar e, bu senaryo bana çok mantıklı gelmişti arkadaşlar. Eğer ki dünkü dört saatlikteki o çok sert düşüşü görmeseydik, biraz daha hacimsiz gelseydi e, bu senaryo üzerinde daha fazla duracaktım açıkçası. Ama şu anda bir yandan da dört saatlik bazda oradaki ayı bayrağı e, formasyonunu takip ediyorum arkadaşlar. E, yarın oldukça önemli çünkü yarın haftalık bazdaki mum kapanışları da gelecek e, gece itibariyle. Yarınki kapanışı mesela kırk altı bin dolarlar civarında yapsak e, buradaki mum gerçekten e, mükemmel bir mum olacak arkadaşlar. Ama şahsen e, şu anda bu biraz düşük gibi gözüküyor. Ve yarın gelecek olan dolar endeksi, yarın gece e, diğer piyasaların açılmasıyla birlikte gelecek olan dolar endeksi de e, bizim için önemli bir gösterge olacak arkadaşlar. Onu da yakından takip edelim. Hatta bu zamanlarda dolar endeksinin önemi daha da arttı. Çünkü e, şu anda Bitcoin'in üzerindeki baskı biraz da küresel e, kaynaklı bir baskı diyebiliriz. Gerçi en sonki e, Çin haberi direkt Bitcoin'i hedef alan bir haberdi. Ama onun öncesinde gelen satışlara baktığımız zaman küresel e, baskıdan dolayı geldi. Bu yüzden de e, dolar endeksinin takibi biraz daha önemli bir önemli bir hal alıyor arkadaşlar. Ben onun takibini her zaman e, faydalı ve önemli buluyorum. E, Bitcoin'in bir saatlik bazına bakacak olursak da e, neredeyse arkadaşlar şurada e, bir on saattir falan, on on beş saattir e, Bitcoin'de bir yatay gidiş var. E, bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı, böyle inanılmaz hacimsiz e, yatay bir seyir olduğunu görüyorsunuz. Normalde Bitcoin'de böyle hareketlere çok fazla alışkın değiliz. Dalgalı bir piyasa oluyor genelde. E, ama burada böyle yukarı aşağı yukarı aşağı dalgalanırken e, sürekli takıldığı bir kırk üç bin dolar bandı oluştu. Zaten Ichimoku bulutuna baktığınız zaman da e, hemen arkadaşlar bu noktayı düz bir çizgi haline getirdiğini görüyorsunuz. Yani ilerleyen saatlerde artık bizim için e, yukarı yönlü hareketlerde en kritik noktanın e, bir saatlik bazda kırk üç bin dolar bandı olduğunu söylüyor şu anda Ichimoku bulutu bize.
Çünkü buraya şu bölgede beş altı defa iğne attı arkadaşlar. E, Ichimoku bulutu da e, hemen burayı önemli bir nokta haline getirmiş şu anda. E, daha kısa vadede trade yapan arkadaşlar varsa bu noktayı da takip edebilirler. E, kırk üç bin doların üstü bence dört saatlik bazda e, buradaki yükselen kamanın ikinci tepesini e, oluşturur diye düşünüyorum. Çünkü normalde e, yükselen kamada arkadaşlar işte böyle daralarak e, yükselen tepeler yapılır. O yüzden şu anda Bitcoin'de böyle bir durum var arkadaşlar. Önemli noktaları, kendimin takip ettiği noktaları detaylı bir şekilde sebepleriyle sizlere anlattım arkadaşlar. Ben şu anda bunları takip ediyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.